Merhaba arkadaşlar, Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz sizlerle? Ispanaklı kıymalı hazır yufkadan börek yapacağız arkadaşlar. Ispanaklı kıymalı. Evet, ben içine hem ıspanak koyacağım hem de kıyma koyacağım. Ee, hem sebze hem et güzel olacak diye düşünüyorum. Seviyorum da ben e, böyle karışımı. E, malzemelerimizden biraz e, bahsedeyim. Ispanağımız var tabii ki, e, soğanımız var doğal olarak, e, karabiberimiz, e, kırmızı pul biberimiz, tuzumuz var. Güzelce bunları e, kavuruyoruz arkadaşlar. Yine ayrı bir e, kapta kıymamızı, soğanımızı, işte karabiberimizi, pul biberimizi yine onları da güzelce kavuruyoruz. Sütümüz var, yağımız var, yufkamız var, e, susamımız ve çörek otumuz var arkadaşlar. Şimdi e, böreğimizi e, açıyoruz. E, süt ve yağ karışımını böreğimizin içine koyuyoruz arkadaşlar. E, ve e, böreğimizi e, birazcık e, ıspanakla e, içine ıspanak koyuyoruz. E, daha sonra onun üzerine yine kavurduğumuz kıyma karışımından birazcık üstüne koyuyoruz ve rulo yapıyoruz. Rulo yaptığımız e, yufkalarımızı yine böyle e, istediğiniz e, aralıklarda, uzunluklarda kesebilirsiniz. Kesiyoruz arkadaşlar. E, yağladığımız tepsiye güzelce diziyoruz. E, bütün yufkaları bu şekilde yapacağız. Benim tepsime üç dört yufka yetiyor. Size e, tepsinizin büyüklüğüne göre değişecektir ya da iki tepsi yapıyorsanız altı yufka yetecektir. Daha sonra içine sürdüğüm o e, süt ve yağ karışımından artarsa ben birazcık üstünde gezdiriyorum. Onu da e, kullanıyorum arkadaşlar. Ve e, tabii ki bir yumurta var. Yumurtamızı e, böreğimin üzerine sürüyorum. Ve üzerine e, çörek otu ve susam serpiyorum ki böreklere çörek otu ve susamın çok yakıştığını düşünüyorum ve ben çok seviyorum belki de. Gerçekten çörek otu ve susamı inanılmaz çok seviyorum. Ee, daha sonra e, iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Üzeri kızarınca çıkaracaksınız. Servis tabağında sunumunuzu yaparsınız arkadaşlar. Şimdi yakın planda yemeğimin yapımına geçiyoruz birlikte. Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ıspanaklı börek yapacağız. Ee, ıspanaklarımı ıslattım. Şimdi güzelce yıkayacağım. Ondan sonra kavuracağım. O aşamayı da size gösteririm. Ispanaklarımı yıkadım arkadaşlar. Şimdi soğanımı doğradım, yağımı koydum. Kavuruyorum. Ee, üzerine ıspanaklarımı ve e, baharatlarımı ekleyeceğim. Ee, iç harcımı yapacağım. Soğanımın e, üzerine birazcık salça koydum, karıştırdım. Şimdi kırmızı pul biber, karabiber ve birazcık da tuz koyacağım e, ıspanağımın üzerine arkadaşlar. E, onu da e, koyup iç malzememi hazırlamış olacağım. Ispanağımı kavurdum. Ee, içine pul biber, karabiber ve birazcık da tuz ekledim. Şimdi iç harcım soğuyacak. Ee, daha sonra yufkalarımın içine e, ıspanağımı e, koyarak e, börek yapacağım. O aşamaları da göstereceğim. Bugün hazır yufkadan ıspanaklı börek yapacağız ama ben ıspanağın içine biraz da kıyma e, kavurdum. Onu da katacağım. E, şimdi yufkam var. E, kavurduğum ıspanağım var. E, yine kavurduğum kıymam var. E, yağ ve süt karışımım var yufkaya koymak için. Şimdi yufkamı e, hazırlayıp böreğimi yapmaya başlıyorum. Evet, e, süt ve yağ karışımımı yufkama e, sürüyorum gördüğünüz gibi. Kıymayla yaptığım harcımdan koydum. Şimdi üzerine ıspanak koyacağım. Şimdi ıspanaklı harcımı da koydum. Böreğimi rulo yapıp e, gördüğünüz gibi e, kıvırıyorum. Ispanak ve e, kıymadan koyduğum böreğimi böyle küçük küçük parçalarla kesiyorum. Evet, rulo yapıp kestiğim börekleri yağladığım tepsime yerleştiriyorum. Böreğimin üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Şimdi bunların üzerine susam ve çörek otu ekeceğim. Onu da gösteririm. Sonra fırına vereceğiz. Yumurta sarısı sürdüm böreğimin üzerine. E, susam ve çörek otu da serptim. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına e, koyup pişireceğim arkadaşlar. E, çıtır çıtır bir börek olacak. Böreğim pişti. Servis tabağına da aldım gördüğünüz gibi. Bir bardak kompostonun yanında çok güzel olacak. Evet, sıcak sıcak kompostoyla birlikte afiyetle yiyebilirsiniz. Evet, ıspanaklı kıymalı yufka böreğim de gördüğünüz gibi pişti arkadaşlar. Yemeğe hazır.
Yakın planda da gösterdiğim gibi hazır yufkadan ıspanaklı ve kıymalı böreğimizi yaptık arkadaşlar. Sizlere e, yemeğimi tamamlamanın e, mutluluğunu yaşıyorum. E, ama videonun bitiminin burukluğu var tabii ki içinde. E, videom bitsin istemiyorum gerçekten. Hani uzun uzun konuşacağımız, görüşeceğimiz e, konuklarla e, yapacağımız bir sürü yemek var. O zaman bol bol sohbet de ederiz. E, yemeğimi tamamladım gördüğünüz gibi. E, siz de umarım denersiniz. Güzel bir börek oldu çünkü. E, videoyu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Yeni videolar gelsin diyorsanız bizlerle kalın lütfen ki biz size yeni yeni güzel videolar çekebilelim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.